Bugün size değişik bir deneyimimden bahsedeceğim. Biliyorsunuz Ikea'nın bu Noraker masa ve sandalye setini kullanıyorduk biz yemek masası olarak. Memnunduk da, daha doğrusu ben memnundum çünkü temizliği kolay, gayet şık. Ama sandalyeler sert oturumlu olduğu için Hakan biraz rahatsız oluyordu. İşte bir süre sonra batıyor, işte popom acıyor, sırtım ağrıyor gibi şeyler söylüyordu. Biraz daha yumuşak oturumlu bir şey almak istedik. Aslında talep ondan geldi. Biz bunları değiştirelim dedi. Ben de bunu nasıl satabilirim, nasıl elden çıkarabilirim diye düşünürken karşıma Türkiye'de görmediğim, Türkiye'de henüz hayata geçmemiş olan bir şey çıktı. Ikea'nın kendi ürünlerini satın aldığı bir program. Bir geri dönüşüm programı diyebiliriz aslında buna. Ikea Buyback buradaki adıyla. Bu program şöyle işliyor. Ikea Buyback'in sitesinden bakıyorsunuz ve sizin ürününüzü alıyorlar mı almıyorlar mı? İlk önce ona bakıyorsunuz. Çünkü Ikea bütün ürünleri geri almıyor. Mesela bahçe mobilyalarını, yani işte dış hava koşullarına maruz kalmış olan şeyleri ya da yatak gibi ürünleri ya da halı gibi muhtemelen tahmin ettiğim için işte hijyenden dolayı bazı ürünleri geri almıyor. Ama mobilyaların çoğunu geri alıyor. Ürün yelpazesi çok geniş olduğu için Ikea'da mobilyaların da hepsini ya da çok çok eski olan modelleri almıyor. O yüzden ilk önce sitesinden bir bakıp emin olmanız lazım. Henüz Türkiye'ye geldi mi gelmedi mi bilmiyorum ama takip edin. Gelmediyse de yakında bu program Türkiye'de de uygulanacaktır. Ben şimdi size bizim örnekten bahsedeyim. Mesela Noraker'in ilk önce sitesine girdim, baktım şu anda ne kadara satılıyor diye. Ve şu anda bu ürün satışta 249 dolardı. Ve Buyback'e baktım, benden bunu ne kadara satın alıyorlar diye. Buyback'te yine kendi ürünümü yani Noraker'in masasına baktım. Aynı işlemi sandalyeler için de yapmıştım. Orada da adet olarak 4'ü seçmiştim. Şimdi ben size masa örneğini göstereceğim. İlk önce Noraker'in masasını buldum ve bizdeki yani işte beyazlatılmış olan modeli buldum. Karşıma 3 tane kategori çıktı. Yeni gibi, bayağı iyi kondisyonda olan, bir de bayağı zarar görmüş gibi olan. Ben size ne kadar aldıklarını karşılaştırabilmeniz için her üçünden de birer tane seçtim. Yani 249 dolara sıfırını aldığınız, mağazadan sıfırını aldığınız ürünü Ikea sizden çok iyi durumdayken ne kadara, işte biraz kullanılmış ve üstünde biraz izler varken ne kadara veya bayağı yıpranmışken ne kadara alıyorlar. Bunu size örneklemek istedim. En iyi durumdayken 74,5 dolara masayı geri alıyorlardı.
Daha sonra mail adresinizi giriyorsunuz ve ürünü iade etmek istediğiniz, daha doğrusu götürmek istediğiniz mağazayı seçiyorsunuz ve size bir ürün iadesi kodu veriyorlar. Bu kodla birlikte daha sonra mağazaya ürününüzü kendiniz götürüyorsunuz. Yani herhangi bir nakliye Ikea size sağlamıyor. Kendinizin taşıması gerekiyor. Diğer bir konu ise gidip kendinizin orada monte etmesi gerekiyor. Mesela gardırop gibi bir şey götürdüyseniz demonte şekilde bırakamıyorsunuz. Keza biz de masanın bacaklarını sökmek zorunda kaldık aracımıza sığsın diye. Gidip orada monte ettik ve yanımızda da alet edevatımızı götürmüştük. Ama yanınızda olmasa bile orada yardımcı olup size veriyorlar ama asla montajına yardımcı olmuyorlar. Biz de bir şekilde uğraşarak arabaya sığdırdık ve buraya getirip masanın ayaklarını da monte ettikten sonra beklemeye başladık. Ondan sonraki süreci de size çok kısaca anlatayım. Elinizdeki kodla Ikea'ya gidiyorsunuz ve ben orada çok iyi kondisyonda olduğunu seçtiğim için ilk önce birisi geliyor. Zaten hangi kondisyonu seçerseniz seçin. Gerçekten sizin beyan ettiğiniz gibi mi ona bakıyorlar. Masanın altını üstünü her yerini inceliyorlar ve eğer sizin beyan ettiğiniz koşullarda değilse o zaman kendi tekliflerini öneriyorlar. Yani diyorlar ki sen çok çok iyi durumda demiştin ama işte şuralarında çizikler var. O yüzden biz ancak bu fiyata satın alabiliriz. Kabul ediyor musun? Eğer kabul ediyorsanız da size karşılığında mağazada kullanmak üzere bir alışveriş çeki veriyorlar. Yani para olarak karşılık ödemiyorlar size. Biz tekrar oradan masa almak istemedik. Kendimize uygun bir şey bulamadık. Masa sandalye değil de başka ürünlerde kullandık biz de o çeki. Bu arada ürünlerin de hemen oradaki ikinci el bölümünde tekrar satışa sunulduğunu görüyorsunuz. Bizim ürünlerimizi gelip kontrol eden, inceleyen iki kişi altına üstüne her yerine baktılar ve <laughs> aslında çok şaşırmadığım ama yine de gülümsememe sebep olan bir şey söylediler. Bu kadar yenisini görmemiştik. Çünkü ben eşyalarımı çok temiz kullanmayı seviyorum biliyorsunuz ve çok dikkatli kullanırım. Gerçekten genelde kullanılmışlık izi, bir yaşanmışlık izi oluyor. Eşyalarda bu kadar iyi kondisyonda olanı, yani aynı içeride mağazada satılan gibi olanını görmemiştik dediler. Neyse, umarım size de bir fikir verir. Takip etmeyi unutmayın. Çünkü her evde mutlaka bir Ikea ürünü var biliyorum. Eğer ihtiyacınız yoksa ya da artık değiştirmek istiyorsanız, ihtiyaçlarınızı karşılamıyorsa bu da güzel bir seçenek.
Çok şıksınız efendim. Her zamanki gibi.
Teşekkür ederim.
Bakayım saçına, küpelerine, tacına.
<laughs> Bilekliğime.
Oh, evet.
Biz bu değişim işlemini bundan tam 8 ay önce, yani Mart 2023'te yapmıştık. Ama ancak bunu paylaşabildim sizinle. Videoyu editleyip. Şimdi Ikea'dan böyle birkaç görüntüyle birlikte videoyu sonlandırıyorum. Hoşça kalın.
Geliyorum. Bana da söyler misin? Şuraya bakabilir
Bakalım.
Böyle bir mutfak var yine.
Arkada yine Butler's Kitchen.
Evet.
Bakayım.
Evet, böyle bir yer var.
Evet.
Burada bahçesi. Çamaşır asmış birisi. Demek ki buranın köpek sahibi de var.
Köpek havlama sesi. <laughs> Evet.
Bu evin köpek sahibi de var.
Köpek. Duru, bir tek sen ve ben varız gördüğün gibi. Ikea'da başka hiç kimse yok.
Evet, çok birisi yok.
Terk etmişler Ikea'yı. Pazar akşamı olduğu için kimse yok.
Evet, çok bir tane de şurada var.
Ne kadar güzel, bomboş. Kimse yok gerçekten. Şuraya bak.
Evet.
Ne kadar güzel renkleri.
Evet, çok güzel bakıyorum. Bir bakabilir miyiz? Daha doğrusu ben baktım, sen de gör. Şurası güzel.
Burası mutfak kısmı. Bu da mutfağın arkasındaki Butler's Kitchen dedikleri.
Evet.
Arkada da laundry.
Burada
Bizim evde yok bu Butler's Kitchen.
bir de şuradan, bir de şuraya bakalım. Şuradan bir giriş var, bu tarafa gidiliyor tabii. Yine aynı yere dönüyor.
Yine mutfağa çıkıyor.
Evet.
Harika.
Böyle.
Güzel.